Bu aslında Türkiye tarihine üç yüz kişiye yapılmış çok çok büyük bir zulüm olarak geçiyor. Adnan Bey İngilizlerin devletine çok ciddi bir şekilde ortaya koydu. Dedi ki mecliste dedi, ben dedi bununla ilgili dedi soru önergesi vereceğim dedi. P K K'ya set oldu. L G B T'ye set olduk. Yaratılışı en mükemmel anlatan, iman hakikatlerini en mükemmel anlatan, Kur'an mucizelerini en mükemmel anlatan insan sadece bizi etkilemedi. Milyonlarca insanın imanına vesile oldu. Dünya çapında Allah yolunda faaliyet yapan insanlarız. Suç işlemedik biz. İstinaf Dairesi bozma karar verdi yedi yüz yerden. yetmiş arkadaşım suçsuz oldukları için bırakıldılar. Fakat ne oldu? Hemen ertesi gün baktık basında yine inanılmaz bir yaygara koparıldı. Bütün arkadaşlarım bir gün sonra tekrar tutuklanarak cezaevine girdiler. yetmiş tane arkadaşım Adnan Bey'le birlikte oradan oraya oradan oraya adeta sürgün hayatı yaşıyorlar. dört buçuk yıl oldu. Biz artık bu adaletsizliğin bitmesini istiyoruz. Bu davada tek istediğim benim adil yargılanmak. Bilkent Üniversitesi ekonomi mezunuyum. Yaklaşık yirmi yıl boyunca uluslararası şirketlerde yönetici olarak çalıştım. Bizim camiamızda sadece ben değil, bütün arkadaşlarım üniversite mezunu, master yapmışlar, doktora yapmışlar. Sicilleri tertemiz olan insanlarız. Trafik suçumuz dahi yok. Ben Koç Üniversitesi'nde çalışıyordum. Disiplin komitesindeydim. Orada öğrenciler suç işlediklerinde onlarla birebir konuşup suç işlememelerine dair öğüt veren kişiyim. Üzerimize o kadar fazla suç atıldı ki casusluk, kara para aklama, akla hayale gelmeyen cinsel isnatlar. Biz delillerle konuşuyoruz. Orada hakimin karşısına delillerle geliyoruz. Ama bize atılan suçlarla ilgili tek bir delil yok, tek bir tape yok, tek bir video görüntüsü yok. Tamamı bir dedikodu kazanı şeklinde. Delillerimiz dinlenmiyor, tanıklarımız dinlenmiyor, videolarımız gösterilmiyor. Biz aklanacağız. Buna eminiz biz. Bizim hiçbir suçumuz yok. Türkiye'nin yüz karası olarak tarihte bu davalar konuşulacak. Biz orada hakime söylüyoruz. Diyoruz ki biz hiçbir suç işlemedik. Allah için bütün hayatımızı adayarak mükemmel faaliyetler yaptık dünya çapında. Hiçbir suçumuz yok diyoruz. Biz kesinlikle adil yargılanmıyoruz. Adil yargılandığımız takdirde bizim suçsuzluğumuz ortaya çıkacak.